Yapılan ürünlerin de bunlar oldu.
Yerleri şu değerlendiriyoruz. Şey, bir ağaç şeklinde yapmışlar. Saraciye üretimi yapıyoruz burada. 2017'den beri devam ediyoruz bu kursumuz. Daha önce Kocaköy'deydik, şu anda Çaytepe'deyiz. Öğrencilerimizle beraber deri üretimi yapıyoruz, çanta üretimi yapıyoruz, tablo üretimi yapıyoruz. Yani derilerimizin hiçbirini çöpe atılacak şekilde kullanmıyoruz. Değerlendireceğimiz, geri dönüşüm yaptığımız derilerimiz de oluyor. Ekstradan çalışmalarımız da oluyor. Genelde çanta üzerine genç kızlarımız, bayanlarımız çalışmayı seviyor. Genelde halk eğitimin açıldığı kurslarında zamanlarını geçirmeyi seviyorlar. Birlik beraberlik içinde bir sohbet, hem sohbet hem iş üretimi çıkarıyorlar. Onlar için de çok iyi oluyor. Çaytepe Aile Destek Merkezi'nde kırsal mahallemizde açılan bu kursumuz genelde bayanlarımız burada aktivitelerini, yapılan ürünlerini, zamanlarını burada geçiriyorlar. Hem kendilerine hem kurum için üretim yapıyorlar. Çok güzel işler çıkarıyorlar. Şu anda 13 kursiyerim var. Öğrenci kendi yaptığını satabiliyor. Biz kurum için çalışıyoruz. Sergilerde sergiliyoruz. Derilerimiz Aile Destek Merkezi Sosyal Yardımlaşma Vakfı'ndan geliyor. Kaymakamlık karşılıyor bizim derilerimizi.
Burada çanta yapıyoruz, ürün çıkarıyoruz. Çıkardığımız ürünleri kendimiz istediğimiz zaman satabiliyoruz. İstediğimizde kendimiz kullanıyoruz. Bize ailemizde de katkıda yani bulunmamıza sağlıyor. Evliyim, üç çocuk annesiyim. Benim için zor olmuyor. İşlerimi vakiti ona göre ayarlıyorum, düzenliyorum. Evde sıkılıyorum. Burada da bize değişik bir aktivite olduğu için yani hoşuma gidiyor, yapıyorum. Sevdiğim işi, yaptığım işi de severek yapıyorum.
Konuşmak ister misin? Çekinmeyin, bu tür şeylerden çekinmeyin.